Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte masaüstü arka planımıza nasıl değiştiririz ve istediğiniz fotoğrafı koyarsınız buna bakacağız. Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. İstediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Mesela diyelim arkadaşlar Fortnite'li yapmak istiyorsunuz. Ya da Joker'li yapmak istiyorsunuz. Joker duvar kağıdı HD yazıyorsunuz. Buradan benimki mesela bu arkadaşlar. Bu HD arkadaşlar. Buna güvenebilirsiniz. Benim arka planım bu arkadaşlar. Masa üstüne dönünce arkadaşlar kayıt kapanıyor. Diyelim mesela hangisini yapmak istediniz? Mesela bunu yapmak istediniz diyelim. Bu resme geliyorsunuz arkadaşlar. Ya da diyelim mesela bu HD değil arkadaşlar. Bunu yapmak istediniz. Buna geliyorsunuz. Resmi farklı kaydet diyorsunuz. Sonra buradaki JPEG olması gerekiyor. JPEG image olması gerekiyor. Dosya adının bir önemi yok. Bunu kaydet diyorsunuz. Bu buraya iniyor arkadaşlar. Daha sonra buraya geliyorsunuz. İndirilenlere geliyorsunuz. Bunu klasörde göster diyorsunuz. Klasörde göster diyorsunuz. Sonra buraya geliyor. Buna sağ tık yapıyorsunuz ve buradan masaüstü arka planı olarak ayarla diyorsunuz. Buna bastığınız anda zaten buradan bu çubuğa basarsanız çıkarsanız masaüstü arka planınız olarak ayarlanacaktır. Başka fotoğraf seçelim mesela. Başkasını yapalım şimdi. Mesela buna yapalım. Buna sağ tık yapıyorsunuz. Resmi farklı kaydet. Bunun adının bir önemi yok. Mesela adını Joker yapalım. Joker yapabiliyoruz. Joker yapalım. Kaydet diyorsunuz. Gene buraya gidiyor. Daha sonra bunları silebilirsiniz beğenmediklerinizi. Buradan indirilenlere geliyorsunuz. Buradan klasörde göster. Buraya geliyor. Sağ tık masaüstü arka planı olarak ayarla. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Açmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.